Pastırma sıcakları sona eriyor. Sıcaklıklar 7-8 derece birden düşecek. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Detaylara bakacağız. Ekip arkadaşımız Kübra Kılıç bu başlığa dair özel bir yayın hazırladı. Konuyla birlikte bizi bekliyor. Kübra, hava birkaç gündür İstanbul'da kapalıydı. Hatta yoğun sis vardı ama sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerindeydi. Havalar ne zaman soğuyacak? En önemlisi elbette yağış. Yağış geliyor mu? Buna dair notlarını konuğunla birlikte paylaş lütfen.
Teşekkür ederiz Haktan Uysal. Bizler de sizlere iyi yayınlar dileyelim. Senin de belirtmiş olduğun gibi bu hafta hem sisli hem kirli bir hava gördük. Sağanak yağış da yer yer etkili oldu. Peki önümüzdeki günlerde bizi İstanbul'da ve yurt genelinde nasıl bir hava bekliyor? Hafta sonu nasıl geçecek? Bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum, meteoroloji uzmanımız Adil Tek var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Adil Hocam, İstanbul'da bugünden itibaren nasıl bir hava bizi bekliyor? Hafta sonu nasıl geçecek? Haftaya nasıl bir hava bekliyor? Artık sıcaklar düşmeye başladı. Yağış gördük, sis gördük, yağmur gördük bu hafta.
Beraberinde kirlilik gördük. Kirlilik de vardı geçtiğimiz haftalarda. Yüksek basıncın etkisinden dolayı da aşağıdaki kirli hava yukarılara çıkamıyordu. Şöyle ki aşağıda bir sıcak hava oluşuyor, yukarıda aşağıda bir soğuk hava, yukarıda bir sıcak hava enversiyon oluşuyordu. O yüzden de kirlilik boyutunu arttırmıştı. Hatta İstanbul'un dışında bugün şu saatler itibarıyla Marmara'nın doğusuyla birlikte Bilecik civarında yine o puslu sisli hava devam ediyor. İstanbul'da da şu anda parçalı bulutlu bir hava var. Trakya'da hafif bir yağış var. Tekirdağ'dan Kırklareli arasında bir hat çizersek o hatta aralık süren hafif bir yağış devam ediyor. O yağış gece ilerleyen saatlerde çok hafif olarak İstanbul'da etkisini gösterebilir ama çok şey bir yağış değil. Yani olabilir de olmayabilir. Çünkü yağış çok zayıf. İstanbul'da sıcaklık değerleri bugün için 20 ile 17 dereceler arasında değişiyor. Hafta sonu itibariyle de yarın ve hafta sonu itibariyle de yağış gözükmüyor. Bu geceki hafif geçişin ardından yağış gözükmüyor. Hafta sonu yine özellikle cumartesi yine sisli puslu bir havayı göreceğiz. Aslında şunu da söyleyebiliriz. Hani geçtiğimiz günlerden bu yana devam eden sıcaklıklar vardı. O sıcak hava aslında devam ediyor. Yani İstanbul'daki sıcaklık değerleri son 4-5 gündür yani 20 derecelerin üzerine, yani 20-21 derecelerde. Bu önümüzdeki günlerde de aslında aynı değerlerde devam ediyor olacak. Gece sıcaklıkları 14 derecelere kadar düşüyor. Yarın yine sabah saatlerinde sis, pus hafif görülebilir. O kirli hava kendini gösterebilir. Hafta sonu itibariyle de cumartesi, pazar İstanbul parçalı bulutlu genel olarak. Sıcaklıklar da gün içerisinde 20-21 derecelere kadar en fazla. Gece sıcaklıkları da 12, 13, 14 dereceler civarında. Yani ilçelere göre birazcık değişiklikler gösterebilir. Bu aralarda değişiyor. Yani aslında o pastırma yazı hala devam ediyor diyebiliriz. Gece saatlerinde biraz sıcaklıklar düşmüş olsa da gün içerisinde yine şu anda bulunduğumuz İnce üzerimizdeki elbiseler.
Evet, siz montunuzu çıkardınız hocam.
Yani o hava devam ediyor. Yakın plan için en yakın yağış İstanbul'da Salı günü. Salı günü gelecek olan bir sistem var. Salı ve çarşamba günü İstanbul'da yağmur şeklinde yağışlar bırakacak.
Peki şiddetli mi olacak hocam?
Çok kuvvetli yağışlar yok. Şiddetli yağışlar geçtiğimiz haftalarda gördüğümüz kuzeyden gelen soğuk cephe var. Soğuk cephe geçişlerinde o çok kuvvetli yağışlar oluyor. Ya da Akdeniz, Orta Akdeniz'den gelen sistemler oluyor. O sistemlerle birlikte kuzeyli hava birleştiği zaman o zaman kuvvetli yağışları oluşturuyor. O yağışları geçtiğimiz haftalarda bir iki gün arayla gördüktü. Çok kuvvetli değildi ama İstanbul'da etkisini göstermiş. Yani çok bazı yerlerde sel su baskını yaptı ama tıkanan yerler oldu. Ama genel olarak çok aşırı değil.
Yol çökmesi, istinat duvarı yıkılması gibi evet örneklerini gördük.
Evet, onlar...
Gece çok şiddetliydi.
Evet, gece saatlerinde olan o yağışlar vardı. Onlar da daha çok işte dediğimiz gibi kuzeyden gelen o soğuk cephe geçişlerinde kısa süreli konvektif yağışları oluşturuyor. Onlar da şiddetli yağışları beraberinde getiriyor. Şu anda ülke genelinde de devam eden yağışlar var aslında. Antalya'dan şöyle Çorum'a doğru bir hat çizersek Antalya, Konya, başkent Ankara, Çorum, Amasya çevrelerinde zayıf bir sıcak cephe olarak adlandırdığımız bir yağış var. Sıcak cephenin bıraktığı bir yağış var. O yağış da gün içerisinde devam edecek. Akşam saatlerine doğru sürüyor olacak. En yakın yağış, bundan sonraki en yakın yağış da salı, çarşamba günleri gözüküyor ülke geneli, özellikle batı bölgeleri için. Bu arada şunu da ekleyeyim, kuraklık hala devam ediyor.
Ne yok.
Evet.
Çok teşekkürler hocam. Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı meteoroloji uzmanımız Adil Tek'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.